Arkadaşlar merhaba, ben Melikcan. Bugün sizlerle beraber ikinci videomuzu çekeceğiz. Videomuzun konusu top tekniği, top hakimiyeti arkadaşlar. Bununla ilgili sizlere birkaç örnek göstereceğim, örnek hareket göstereceğim. Top hakimiyeti üst düzey olması lazım. Top hakimiyetimizin üst düzey olması lazım. Neden? Çünkü dar alanda sıkışıyoruz. Bazen hani çalım atma gereği duyuyoruz. Veya kontrol pası daha iyi bir şekilde yapabilmemiz için bu hareketleri, bu egzersizleri yapmamız lazım. Çünkü top bizde kaldığında hani ekstra bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Hani sadece bazen pas vermek de olmuyor. Oyun sıkışıyor, köşede köşede sıkışıyor. Oradan sizin topu çıkarmanız lazım. Yani bu şekilde bu bileklerinizi, ayaklarınızı hızlandıracak birkaç hareket göstereceğim. İsterseniz videoyu çok fazla uzun tutmadan hemen içeriye geçelim. Arkadaşlar şimdi öncelikle şöyle bir dar alanda yapmanız sizin için daha faydalı olacaktır. Topu olabildiğince olduğu yerde sabit tutmaya çalışın. Top sağa sola çıkmasın. Top olduğu yerde hareketleri bu şekilde deneyeceğiz. Şimdi ilk hareketimize geçelim. Arkadaşlar hareketi yaparken hep parmak ucundayım. Kollarım yine hareketli. Kafam karşıya bakıyor. Parmak uçlarımla beraber topa küçük küçük dokunuyorum ve hızlı hızlı çekiyorum. Bunu yaparsak ayaklarımız hızlanır. Şu kafam karşıda. Arada topa bakıyorum. Topun yerini kaybetmeyeyim diye. Ve daha da hızlanıyorum. Kısa kısa top hep olduğu yerde. Parmak ucundayım. Hep hareketliyim. Bastım çektim. Bastım çektim. Arkadaşlar yine parmak ucundayım. Bu sefer top ayaklarımın iç kısmına çarpıyor. Ayak içime çarpıyor yani. Şöyle bu hareketleri zaten taban kısmıyla yapamazsınız. Yani yere tam basarak olmaz. Şimdi sen yere tam basarsan ikinci hamle yapma şansının süresi çok kısıtlı oluyor. Çok azalıyor. Şimdi parmak ucundayım. Ayak içlerime top geliyor. Yine kafam karşıda. Topa çok fazla bakmamaya çalışın ki hani topu hissedin. Topun nerede olduğunu görmeden de anlayabilin. Şimdi hareketi gösteriyorum. Kafam karşıda. Olduğum yerde sabit. Arkadaşlar bu sefer tek ayak üzerinde sekiyorum. Sol ayağım üzerinde sekeceğim. Sağ ayak içimle topu iteceğim. Tutacağım. Tekrar çekeceğim. İteceğim. Gösteriyorum hareketi. Solda hep sekiyorum. Hop. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Çektin. Ayak içi pas veriyormuş gibi verdin, çektin. Verdin, çektin. Bu şekilde tersini hemen gösteriyorum. Sağ ayağım yine sekiyor. Pası veriyorum, çekiyorum. Veriyorum, çekiyorum.
Arkadaşlar sonuncu hareketimiz, topu sağ taraftan sol tarafa taşıyorum. Sol taraftan sağ tarafa taşıyorum şu şekilde. Bastım. Geri birazcık oynattım. Ayak içiyle sola doğru attım. Bastım. Soldan çektim. Oynadım. Bastım. Hızlandırıyorum. Hop. Hop. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Kısa yaptık. Hani şu an yeniyiz. Çok fazla bir şeyler hani ekstra sıkmak istemiyoruz size. Çok fazla bir şeyler paylaşarak. Daha fazla çeşitlendirme yapabiliriz. Merdiven videosu hakkında da diğer videolar hakkında da. Şimdi bu hareketleri gösterdik. Bu hareketi uygulaması artık size kalmış. Evde küçücük salonunuzda bile uygulayabilirsiniz. Veya küçücük odanızda. Sıkıntı olmaz. Her yerde deneyebilirsiniz bu hareketleri. Kanalımıza abone olun. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Hepinize iyi günler.